Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoda yine birlikteyiz. Yine endeksle ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Ee, endeks tarafı e, biraz sıkıntılı. Ee, geçtiğimiz hafta, yani iki haftadan beri sürekli satış yiyen bir piyasa içindeyiz. Ee, pazartesi günü işte yirmi iki Eylül tarihindeki gap'li açılıştan sonra e, her sürekli satış yiyen, her yukarı harekette e, satış fırsatı yaratan bir piyasa içindeyiz maalesef. E, bundan sonra nerelere kadar geliriz, nerelere kadar hareket yapar, e, onları konuşacağız. Şimdi klasik yine beş ve on günlük ortalamalarımızı bir açalım bakalım. beş ve on haftalık ortalamalarımıza da bakalım. Gördüğünüz gibi e, çarşamba günü bir yukarı hareket oldu. E, bu hareketten sonra e, yeniden e, kesişim oldu, olmuştu. Şurada arkasından tekrar yukarı kesişim oldu. Tam arka arkaya olduğu için. Ama perşembe günkü satışla birlikte hem beş ve on günlük ortalamanın üzerinde kalamadık. Satışlar hızlandı. Cuma günü de zaten ciddi bir satışla kapattık ve on bin sekiz yüz elli sekiz seviyesinden kapattık. En düşükte on bin sekiz yüz otuz bir gördük. E, günlükteki durum e, sıkıntılı. E, özellikle şu hareket, yani yukarı doğru bur-, burada kesişim olduktan sonra altında kapanış yaptıktan sonra üzerine geçip üzerinde kalamadık ve arkasından satışların devam etmesi olumsuz bir durumdu. E, on e, haftalık beş ve on haftalık duruma baktığımız zaman da e, şu anda tam on haftalık e, desteğe gelmiş durumdayız. Burası önemli de bir destek, tekrardan söylüyorum. Şimdi biraz sonra tekrar bakacağız. E, işte dediğim gibi geçtiğimiz ay şöyle baktığınız zaman çok net bir ikili tepe gibi bir durum var. Yok değil. Ama bu ikili tepe formasyonuyla ilgili kısa da bilgi vereyim. Geçen hafta da verdim. E, ikili tepe formasyonunda arkadaşlar e, şu ortalamaları bir kaldıralım. İkili tepe formasyonunda arkadaşlar e, formasyonun aktif, yani şu anda biz buna ikili tepe diyemeyiz. Yani ikili tepe durumu var ama daha bu senaryo aşamasında. İkili tepe formasyonu için şuradaki dip seviyesinin şuranın kırılması gerekiyor. Burası da kırılırsa, böyle bir hareket olursa işte o zaman ikili tepe formasyonu teyit edilmiş olur arkadaşlar. Şu anda herhangi bir ikili tepe formasyonu diyemeyiz. Hatta ve hatta şöyle bile diyebilirsiniz. Yani boğa gözlüğüyle bakarsanız şöyle de diyebilirsiniz. Şuradaki yükselişin şuradaki şöyle bir büyükçe bir bayrak formasyonu da diyebilirsiniz mesela. Burası bayrağın direği, şurası da bir bayrak formasyonu diyebilirsiniz. Yani bu dediğim gibi baktığınız gözlüğe bağlı. E, ikili tepe formasyonu da senaryosu da çizebilirsiniz. İkili tepe formasyonunun olması için dediğim gibi teyit etmesi için on bin iki yüz altmış üçlerin kırılması gerekiyor. Burası net. Burası kırılırsa da dediğim gibi yaklaşık olarak dokuz binlere kadar bir düşüş olabilir. E, o yüzden şu anda ikili tepe formasyonundan bahsetmek birazcık abes kaçıyor arkadaşlar. E, endeks tarafında geçtiğimiz haftalarda, e, geçtiğimiz hafta içinde yani benim takip ettiğim şöyle bir grafik takip ediyordum açıkçası.
Bunu da birkaç arkadaşla paylaştım. Yani çok net olmasa da e, şuralardayken buraları kıramadığım sürece tekrar buraya gelebilir diye. Çünkü e, burada da aynı şekilde bakın. Burada da yine aynı şekilde boğa gözlüğüyle bakarsak burada da bir e, flama formasyonu gözüküyor arkadaşlar. E, yine aynı şekilde e, buradaki yani buraya gelir dememin sebeplerinden bir tanesi de üç defa kuralı arkadaşlar. bir, iki ve üçtü. Yine aynı şekilde bakın bir, iki, üç defa buraya geldi. E, ben bir e, yukarı hareket, yani enflasyonla birlikte yukarı hareket olur mu diye düşündüm ama olmadan direkt buraya geldik. E, burada da dediğim gibi bu bölgenin kırılması da e, önemli. Yani on bin sekiz yüz otuz, kırk, elli artık bu bölge çok önemli bir bölge arkadaşlar. Buranın kırılması hem dediğim gibi bu formasyonu, e, flama formasyonunu devre dışı bırakacak, hem de e, ikili e, tepenin e, dip noktasına tekrardan e, teyit çizgisine getirmeye çalışacak arkadaşlar. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Şimdi günlük grafiğimize tekrar geçecek olursak, hemen bunu kapanış bazlı grafiğe döndürecek olursak, Cuma günü kapanışın ne kadar kritik bir noktada olduğunu şu çizgiyle anlayabiliriz. Burası bizim için on yedi Mart, yani on dokuz Mart'taki diyelim olaydan önceki en yüksek yaptığımız kapanış arkadaşlar. Bakın on bin sekiz yüz altmış iki kapatmışız. Sonra bu düşüş oldu. Yükselişten sonra yine aynı şekilde bakın burada bir pullback yapmışız. Burada kapanış yapmışız. Sonra kırmış bakın gidiyor, geliyor, burayı kırdıktan sonra bu düşüşten sonra burada yine bir pullback yapıyor. Sonra burayı kırdıktan sonra yine aynı şekilde buralara pullback yapabilir gibi gözüküyor. on bin sekiz yüz yirminin altında bir kapanış olması e, burayı bozacaktır. Ve yeniden e, artık bu sefer şöyle çizebiliriz. Bakın şu çizgiye kadar bir geri gelim geliş olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Burası da on bin üç yüz doksan dört. Zaten bu on bin üç yüz doksan dördün gün içi durumu da on bin iki yüzler arkadaşlar. Yani şöyle baktığınız zaman bu çizgiyi normal mum grafik olarak bakacak olursak on bin iki yüz altmışları gözüküyor. Yani açıkçası kritik bir noktaya geldik. Ee, bu kritik noktada ha, gün içi nerelere kadar sarkabilir? Mesela pazartesi geldi, oldu, satış geldi. Gün içi sarkacağı noktalar da şuralar arkadaşlar. Buraların çok altına, yani on bin yedi yüz altmış yedinin çok çok altına sarkmaması gerekiyor. Şuradaki tepe noktamızda bakın yine aynı şekilde bakın buralarda on bin yedi yüz otuz, on bin yedi yüz kırk buralardaydı. Buraların altına çok fazla sarkmaması gerekiyor arkadaşlar. Ee, şununla birlikte, yani şuradaki çizgiyle birlikte bir grafik olacak olursa da, şöyle bir grafikte de olacak olursa da Yani buradaki grafikte geçerliliğini koruyacak olursa da şu çizgi dediğim gibi e, pazartesi salı, yani şöyle yavaş yavaş buralardan şöyle on bin yedi yüz altmışlara kadar, on bin yedi yüz yetmişlere kadar bir düşüş olabilir. Arkasından buradaki dip bölgesinden sonra tekrar yukarı gidebilir diye düşünüyorum. Tamamen senaryo. Biz ne yapacağız? Bizim yani şeyimiz. Biz şu anda arkadaşlar bana göre tek bakmamız gereken en önemli çizgi kapanış çizgisi burası arkadaşlar. Şöyle silelim. Yani şu çizgi bizim için bana göre bunun altında kapanış olduğu noktada bana göre satışlar hızlanacaktır diye düşünüyorum. Yani on bin sekiz yüz yirminin altında kapanış yapmaması gerekiyor arkadaşlar. Altına sarkabilir ama kapanışı da bunun altında yaparsa sıkıntı olacaktır. Altına sarkıp üzerinde kapatacak olursa da bana göre sıkıntı yine olmayacaktır diye düşünüyorum yani açıkçası. Durum bundan ibaret. Yani endeks tarafındaki sıkıntı devam ediyor. Büyük resimde e, ne olabilir? Yani oraya bakmak gerekiyor. Büyük resimde neredeyiz? Yani büyük resimde çok net bir şekilde şöyle bir çizgimiz var. Yani bu da bunun da şöyle de bir yine çizgimiz var. Bu bölgeyi üçe bölecek olursak da bu bölgenin bakın şöyle de bir üçe bölebiliriz arkadaşlar. Yani şu bölge ve ikinci bölge, birinci bölge, ikinci bölge. Burası e, dediğim gibi buranın altında dokuz binler var. Buranın e, üzerinde kaldığımız sürece de e, tekrardan e, on bir bin altı yüzler var arkadaşlar. Çok sıkışmış bir piyasa var şu anda. Neredeyiz bu bölgede? Ne zamandan beri? on altı Temmuz iki bin yirmi dörtten beri buradayız arkadaşlar. Yani öyle bir bölge içindeyiz. Ben şuradaki hareketi çok ciddiye almıyorum. Bu hareket birazcık böyle insider için hareketti. Yani İmamoğlu tutuklamasından önceki hareket bana göre insider'dı. Ee, o yüzden dediğim gibi bu çizgilere dikkat etmekte fayda var. Şimdi geçtiğimiz hafta e, enflasyon verisi geldi. TÜFE geldi. Şimdi TÜFE endeksimiz bu arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Ee, özellikle Ekim, Ekim, Ekim iki bin yirmi birden işte faiz politikasının değişmesinden sonra çok sert bir şekilde, yani eğim açısı bakın şöyle bir eğim açısıyla giderken e, yaklaşık olarak bir anda şöyle bir duruma geçtik. Yani e, bu açının, yani arkadaşlar bakın burası iki bin üçten e, nereye kadar, iki bin yirmi bire kadar olan bir durum. Yani bu açının e, ya bizim tekrar dönüş yapmamız gerekecek. Yani bu açıya dönüş yapmadığımız sürece de açıkçası e, sıkıntı bana göre enflasyon tarafında devam edecektir. E, enflasyonla ilgili de kısaca bilgi vereyim. Yani burada e, çok net bir şekilde, bunu daha önce de çok söyledim. Konut ve eğitim tarafındaki durumu düzeltmedikten sonra, bunu konuşmadıktan sonra sadece gıda tarafına e, sıkıntı var deyip bu işi görmezden gelirseniz arkadaşlar bu işi çözemezsiniz. Şu anda benim gördüğüm Merkez Bankası yönetimi, hazine yönetimi E, bunu görmezden geliyor. <clears throat> O yüzden dediğim gibi e, burayı çözmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi burada e, dediğim gibi şimdi endeks tarafımıza geri dönelim artık. Bu tarafı çok fazla uzatmayalım. Yani o tarafa çok girmeyeceğim. E, hemen enflasyon bazlı bakacak olursak da gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani aslında iki bin yirmi iki yılından itibaren, iki bin yirmi iki Aralık ya da iki bin yirmi üç Ocak'tan itibaren enflasyon bazında çok ciddi bir zarar içinde piyasadakiler, piyasanın içinde olanlar. Ve baktığınız zaman şu anda yaklaşık olarak yani reel anlamda yüzde otuz beşlik bir kayıptalar. Hisse bazlı bunlar değişebilir. Hisse bazlı şöyle değişebilir. Artı olan da vardır. Çok büyük eksi olan da vardır. Onlara bir şey diyemeyeceğim. Ama bizim için yani büyük resimde şu bölge bizim için önemli bir bölge arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim. Şu çizgiyi çizelim. Bu çizgi, bu bölge bizim için önemli. Biz de üç yirmi ikideyiz şu anda. üç sıfır yedi, üç sıfır on, şey üç bir, üç nokta bir. Bu bölgeler önemli bölgeler bana göre. Yani bunun altı üstü önemli. Ee, bunun altında bana göre alım fırsatıdır. Ee, üstünde de dediğim gibi tepe noktaları bakın beştir. Ee, şu anda da hala ben e, uygun olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi günlük bakacak olursak da şöyle bir düşen trend çizmiştik hatırlarsanız. Bu düşen trendi e, şöyle de çizebiliriz bakın aslında. Şöyle bir düşen trend de olabilir. Burası dediğim gibi İmamoğlu zamanındaki kırılımdı. E, yani buralar e, üç yirmi ikiler çok, e, endeks şu anda pahalı diyemeyiz. Çok ucuz da diyemeyiz. Yani nereler ucuzdur? Şuralar iki buçuklar ucuzdur arkadaşlar. üçün altındaki her rakam ucuzdur. E, tam orta noktaya yakın bir bölgedeyiz. O yüzden hani buradan nereye gider? Yani buradan bana göre yukarı gider diye düşünüyorum. Yani çok uzun süre şu bölgede kalmıştık. Şu bölgenin üzerine geçtikten sonra da bu bölgenin dip bölgesindeyiz açıkçası. Ee, endeks bazında, e, endeksimize döviz bazında bakacak olursak neredeyiz? Döviz bazına bakacak olursak da e, yani şu çizgiyi geçemiyoruz arkadaşlar. Şu çizgiyi kıramadık. Yani burayı kıramadığımız sürece de bu sepet kur bakın arkadaşlar. Dolar bazlı bakmıyorum. Yani biliyorsunuz sepet kurla ilgili sürekli söylüyorum ama sepet kur benim için gerçek olandır. Euro dolar e, etkisinden arındırılmıştır. Euro dolar paritesi etkisinden arındırılmış bir e, piyasadır. Bir grafiktir diyebiliriz. Görüyorsunuz kırılmıyor. Dolar bazlı baktığımız zaman bakın bu kırılıyor. Yani bu çizginin bir düşen trendin bir anlamı yok gördüğünüz gibi. Bakın düşen trend kırılmış. Bir anlamı kalmamış. Delik deşik olmuş bir grafik. O yüzden sepet kuru bakmak daha mantıklı. Ee, bazı insanlar alışkanlıklarından vazgeçemiyor. Dolar bazlı bakmaya devam ediyor. Bir şey diyemiyorum. Ee, burada da e, yine aynı şekilde şu şekilde bir sıkışma var arkadaşlar.
Bu sıkışmada e, yani şunu şöyle birazcık daha silip şöyle yapabiliriz. Şöyle daha net gözüksün. Şöyle yapabiliriz bakın. Bu sıkışmada da e, yani aslında belli bir süre daha burası devam edecek. Yani artık ne kadar daha devam eder ama buranın bu, bu sıkışmadan çıktığımız yere bakacağız. Yani buradan çıkma bölgemiz büyük bir olasılıkla yukarı olacak ama daha ne kadar bu bölgede sıkışacağız oraya bakmamız gerekecek. Burada da e, yine burayı da bir bölgeye bölecek olursak şöyle bir bölge grafiği çizebiliriz bakın. Burası önemli. Şu anda da yine o bölgenin e, üst bölgesinin yani ortanca bölgeye gelmiş durumdayız. Yani iki yüz otuz dokuzlardayız, iki yüz kırktayız. Yani bunun altında kalırsak iki yüz otuz ikilere geliriz. iki yüz otuz ikiler neresi? Hemen onu hesaplayalım arkadaşlar. E, iki yüz otuz iki çarpı e, şu anda e, kırk sekiz olması lazım. Şey e, kırk bir, kırk sekiz, yedi, kırk beş civarında olması lazım. on bin dört yüz kırk, on bin beş yüz buralara da kadar da gelebiliriz diye düşünüyorum. Tabii kura bağlı olarak yani yine açıkçası. Ee, burada da e, şöyle yapalım. Döviz sepet, evet kırk beş yirmi beşteymiş şu anda. Yanlış olarak bir hesaplama yapmayalım. Ee, hemen şöyle tekrar kırk beş nokta üç çarpı iki yüz otuz iki dediğimiz zaman evet on bin beş yüz çok net bir rakam aslında. Çok da bir şey kalmadı ama tabii hisseler tarafında çok ciddi satış oluyor. Yani buraya geldiğimiz noktada burası bir kez daha destek olarak çalışırsa buradan tekrar yukarı doğru bir hareket de olabilir açıkçası. Yani burayı kırdık, şöyle geldik, arkasından buradan tekrar buraya kırdığımız zaman, gittiğimiz zaman artık burayı kırma ihtimali yüksektir olur diye düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Yani e, baktığımız zaman endeks tarafında da e, büyük resimdeki durum da bundan ibaret arkadaşlar. Ben açıkçası çok fazla şey olduğunu düşünmüyorum. Ha, çok büyük resme baktığımız zaman da e, yani burası şöyle söyleyelim. Bizim için şuralar şöyle bir çizgi. Bizim için buralar artık bana göre çok büyük dip arkadaşlar. Çok ucuz noktalar. Ben bunun altını beklemiyorum. Yani iki yüz iki yüz on üçün altını beklemiyorum. Ama şu anda kaç mesela? Şurada en düşük gördüğümüz seviye iki yüz on iki. E, iki yüz on iki tarafını iki yüz on iki çarpı kırk beşi e, daha büyük şu anda hesaplayacak olursak dokuz bin altı yüz. Yani bunun altı bana göre yok yani. Ha, spot piyasada dokuz bin altı yüz riski için burada piyasa da mal taşınır mı? Bana göre taşınır. Çok e, full kapasite taşınmasa da belli bir noktada e, taşınır diye düşünüyorum arkadaşlar spot için. Viop tarafı çok farklı. O tarafla ilgili yorum yapmak çok zor. Endeksle ilgili dediğim gibi e, durum bundan ibaret. E, BIST yüz tarafı ile ilgili. BIST otuz tarafına bir bakalım. Grafikler farklılaşmaya başladı biliyorsunuz. BIST otuz tarafında da hemen T L bazlı bakalım. Burada da şöyle bir grafiğimiz var.
Şöyle bir çizgimiz var arkadaşlar. Hatta şunu şöyle yaparsak bakın. Şuradan bakacak olursak çok daha net. Ee, gayet güzel bir grafik burada da. Bu çizginin altı üstü bizim için önemli. O yüzden tekrardan bakın buradaki yüksek gördüğümüz seviyede on bir bin dokuz yüz altmış dört, biz on bir bin dokuz yüz elli sekiz kapattık. Ee, tam böyle kritik bir noktada. Bu çizgiyi dediğim gibi yani daha böyle saatlik bazda bakacak olursak da daha net bir şekilde çizebiliriz. Şöyle baktığımız zaman da bakın ne kadar güzel çalışan bir grafik olduğunu buradan da anlayabiliyoruz arkadaşlar. Önemli bölgeye geldik. Ee, dediğim gibi on bin sekiz yüz otuz BIST yüz için, on bir bin dokuz yüz kırk, on bir bin dokuz yüz elli BIST otuz için çok kritik bir bölge. Buranın kırılmaması gerekiyor. Burası kırılırsa bir alt bölge olan buralara geleceğiz. Buradaki tepe noktamız da burası. Dediğim gibi üçlü bölgeye ayırdık. Bunun üzerinde long devam eder. Bunun altında dediğim gibi tekrardan on bir bin üç yüzlere kadar geri çekilebiliriz arkadaşlar. E, BIST otuzdaki durum da bu. E, bütün grafiklere beraber bakmamız gerekecek. Sanayi endeksindeki durum ne? Oraya bakalım. Sanayi endeksinde de bizim için en önemli çizgilerden bir tanesi yine aynı şekilde şuralarda. Burada da bakın şöyle bir çizgi çizecek olursak burada da benzer grafik aslında var. Şöyle altmış dakikalığı alırsak bakın çok daha net. Bakın. Bakın bölgeleri dokunduğu noktalara bakın. Çok net bir şekilde burada da aynı şekilde gelmiş durumdayız. Buranın kırılması, yani pazartesine itibaren, yarından itibaren buranın kırılması da bir alt bölgeyi getirecektir. Bütün grafikler aslında benziyor. Bütün her tarafta aynı destek noktasına gelmişiz. Gelelim bankacılığa. Bankacılıkta e, arkadaşlar çok burada da net bir grafik var aslında baktığınız zaman. Çok net bir durum var burada da. Şuradan gelen e, çizgimiz çok net bir şekilde destek noktasına tekrardan gelmiş. Bizim burada da aynı şekilde şöyle bir çizgimiz vardı. Buradan geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. Buradan yukarı doğru tepki geldi ama enflasyon sonrası çok sert bir satış geldi. E, enflasyon sonrası bankacılık tarafını, yani geçtiğimiz hafta şey demiştim. Bankacılığı bir miktar alabilirler. Pazartesi, salı sanayi satabilirler demiştim. Aynı şekilde de oldu. Bankacılık daha güçlüydü. Arkasından da dediğim gibi veriyle birlikte satışlar bu tarafta hızlandı. Burada da aynı şekilde bankacılık e, ya da sanayi tarafında herhangi bir geçiş beklemiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi bütün hisseler, bir şey, bütün endeksler e, tamamen dip noktasında arkadaşlar. Tam destek noktalarında. Kırılırsa hepsi kırılacak. Kırıldığı noktada da satışlar hızlanacaktır diye düşünüyorum. Bankacılıkta da burayı takip edeceğiz. Bankacılık e, sepet grubu buraya bakacak olursak neredeyiz arkadaşlar? Yine bakın e, şu bölge bizim için çok önemli bir bölgeye gelmişiz bakın buralar. Bu çizginin kırılmaması gerekiyor. Ee, yine aynı şekilde e, burada daha büyük resme bakacak olursak da Şuradan bir trend çizecek olursak nerelere kadar gelebilir? Burası kırılırsa buralara kadar da tekrar satış gelebilir. Daha aşağıdan şöyle bir trend çizersek ne olur? Bakın bu sefer de buralara kadar gelebiliriz arkadaşlar. E, ayrıyeten bankacılık büyük resime e, baktığımız zaman da yine aynı şekilde bakın şuradan e, iki bin yirmi bir yılında gelen trendin çok önemli bir noktasına gelmiş durumdayız. Bakın arkadaşlar. E, bu da cuma günü dikkatimi çeken bir grafikti. E, buranın da açıkçası e, kırılmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani burası çok önemli bir çizgi. E, yine çok kritik bir e, destek noktasına gelmişiz. Hem buradaki çizgi hem dediğim gibi şuradaki çizgi hepsi bakın burada birleşiyor. Gördüğünüz gibi çok net bir e, çizgi. bir, iki, üç defa zaten güçlü bir şekilde dönmüş. E, tabi burada ara bölgeler oluştu mu? Ara trendler oluştu mu? Bakın. Şöyle trendlerimiz oluşmadı değil. Burası kırıldı. Şimdi buralardaydı. Şimdi ama ana trend noktamız da burası. Burası da bizim için önemli bir e, dip noktasından başlayan hareketin olduğu bir bölge arkadaşlar. O yüzden bunu da bu şekilde takip etmekte fayda var. E, endeksle ilgili e, görüşler bunlardı. E, endeks kontratına bakalım. Onu da en son Ekim vadeli endeks kontratına bakalım. Orada da açık pozisyon sayısına da bakacağız arkadaşlar. Açık pozisyon sayısında herhangi bir çok aşırı derecede bir hareket yok. İşte iş yatırım çok ciddi pozisyonlarını kapattı. Ee, oradaki biliyorsunuz iş yatırım ben geçen seneden beri önemsiyorum. Hedge pozisyonlarını kapattı. Burada da e, şuradaki on iki bin üç yüz yetmiş iki önemli bir seviyeydi. Bunun altına geldik. E, bu, şuradaki bölgede e, bakın şu bölgede bizim için önemli. E, buranın da kırılması, bakın destek aldığımız nokta, buranın kırılması tekrardan yeni dip bölgeleri on bir bin sekiz yüzlere kadar hareketi hızlandıracaktır diye düşünüyorum. Şu an için dediğim gibi yeniden on iki bin üç yüz yetmişin üzerine atıp atmadığına bakacağız. Bunun üzerine atarsak atıp atarsak kurtarırız. Atamazsak tekrardan bir pullback etkisiyle aşağı doğru hareket gelebilir diye düşünüyorum. X otuz A post tarafına hemen bakalım. Burada dediğim gibi yani gözle görülür bir durum yok. Ee, son iki günden beri e, açık pozisyon sayısı arttı. Yani aslında baktığınız zaman hala şurada beş yüz binin sınırındayız. Yani beş yüz bir bin kapattık. Hala bu sınırdayız. E, açık pozisyon sayısının tabii artması, e, endeks düşerken artması olumsuzdu. E, bunu bu şekilde takip edeceğiz. Ama dediğim gibi e, şuradaki özellikle beş yüz yirmi iki bin ya da hatta şuradaki beş yüz kırk binlerin üzerine attığı nokta bana göre eğer bunun üzerine atacak olursa ve düşüş devam ederken atacak olursa çok daha büyük sıkıntı olacaktır diye düşünüyorum. Oraya da odaklanmakta fayda var arkadaşlar. Ee, buradan hemen endeksle ilgili görüşlerimizi bitirdikten sonra altın tarafına geçelim. Ons altın rekorlar kırmaya devam etti arkadaşlar geçtiğimiz haftada. Ee, pazartesi Şöyle baktığımız zaman e, çok yukarı açılışla birlikte e, hızlı bir şekilde işte üç bin sekiz yüzleri kırdık, üç bin yedi yüz doksan, üç bin sekiz yüzleri kırdık ve üç bin dokuz yüzlere geldik. Şimdi üç bin dokuz yüzler de birazcık durmaya başladı. Ee, burada dediğim gibi üç bin dokuz yüzlerde e, üzerine atacak olursa bakın yüksek seviyesi üç bin sekiz yüz doksan beş, üç bin sekiz yüz doksan altı, üç bin sekiz yüz doksan bir, yani üç bin sekiz yüz doksan beş, doksan altı bunun üzerine atacak olursa da e, yeniden bir dört bin dolar seviyelerine gidebiliriz. Bir stop olunabilir diye düşünüyorum. Geçtiğimiz haftada e, hareketler aslında çok sert hareketler de oluyor arkadaşlar. Yani bakın ilk üç bin sekiz yüz yetmiş birden hızlı bir şekilde üç bin yedi yüz doksan bire geldik. Sonra tekrardan yukarı gittik. üç bin sekiz yüz doksan beşten üç bin sekiz yüz elli beşe. Sonra üç bin sekiz yüz doksan altıya gittik. Tekrardan üç bin sekiz yüz yirmilere geldik. E, satışlar çok kısa sürede sert oluyor. Yukarı alışlar daha böyle hafif hafif yukarı olarak gidiyor. E, bu da aslında artık sanki yukarı hareketin sonlarına, yani bir düzeltmenin yakın olduğunu gösteriyor. Bir denedi, iki denedi. Üçüncü denemede bakalım neler olacak arkadaşlar. Üçüncü denemede de açıkçası şu çizgiyi takip edebiliriz. İki tane dipi eğer bu şekilde yaptıysa burayı takip edebiliriz. Burasının kırılması. Onun dışında e, şuradan gelen e, trend yine aynı şekilde burası mesela kırılırsa da kısa vadeli hemen bir e, short pozisyon açılabilir ve üç bin sekiz yüz otuz altılara kadar gelebiliriz. E, buradaki hemen şuradan ana trend noktasına şöyle bir çizelim. Bakın burası da bizim ana trend noktamız. Aslında buraya da yaklaşıyoruz gibi gözüküyor arkadaşlar. E, şunları silelim. Şunların hepsini silelim. Şöyle bir çizgi çizebiliriz. Ya da dediğim gibi şuradan şöyle bir çizgi çizebiliriz arkadaşlar. Ee, ons altındaki durum, ama benim asıl takip ettiğim grafik bana göre X A G U S D. Ben günlerden beridir söyledim arkadaşlar. Yani otuzlardayken söyledik biliyorsunuz. Yani burada videolarımız kayıtlı, hiçbirini silmiyoruz. Bu çanağı dolduracağını söylemiştim. Çanak da artık doldu dolacak. Yani çanakta gördüğümüz en yüksek seviye, şunu bir bozduk grafiğimizi. Heh, şöyle. Çanakta gördüğümüz en yüksek seviye burası arkadaşlar. kırk dokuz sekiz yüz on beş. Biz geçen hafta ne gördük? kırk sekiz üç yüz. Yaklaşık bir dolarlık bir seviye. Artık bu çanak tamamlandı da diyebiliriz. Buralardan artık dediğim gibi e, çanağın tamamlanacağını belirtmiştik. Çanak tamamlanır mı? E, görüyorsunuz son üç günde sürekli, yani gümüş hala şeyden yüksek e, hareket ediyor. Sürekli yeni tepelere gidiyor arkadaşlar. O yüzden biz burada bu, bu grafiği takip edeceğiz. Yani bu grafikte e, altmış dakikalık grafiğimizi açalım. Burada da e, artık sonlara geldiğimizi düşünüyorum. Yani kırk sekizleri görmüş durumdayız. E, şöyle Şöyle bir çizgi çizebiliriz arkadaşlar. Ee, şimdi burada da aynı şekilde dediğim gibi takip ettiğimiz bakın e, nokta, yani şu şöyle yukarı doğru e, zorlaya zorlaya gidiyor. Mesela burası e, yaklaşık olarak işte pazartesi salı nereye geliriz? Bakın kırk dokuzlara artık gelmek üzere oluruz. Yani şöyle bir hareket devam etti diyelim. Şöyle bir hareket devam etti. Şöyle gitti. kırk dokuzlara bakın, burada kırk dokuzlara geliriz ve artık çanağı tamamen tamamlamış oluruz. Ha, şu anda da tamamlamış olabiliriz. O yüzden dediğim gibi e, şey tarafında da e, bu çizginin hani zorlayadı. Bunu at, atarsak bir tık daha böyle hızlanabilir. Ama atamazsak dediğim gibi burada zorlanırız. Aşağı satışlar olur. Burada da bakın bir satış oldu, iki satış oldu. Önemli bölgelerden satışlar geldi. Bizim buradaki e, dediğim gibi şu çizgiyi de takip edebiliriz. Bakın şuradan şöyle bir grafiği takip edebiliriz. E, buranın aşağı doğru kırılması da e, bu sefer trendin e, çok sertleşti çünkü belli bir noktadan sonra trend. Burada da şuradaki seviyeye kadar işte neresi olur burası düşerse de şöyle kırk dörtlere kadar bir düzeltmeyi yerinde getirir. Bu da yaklaşık yüzde on eder arkadaşlar. kırk dörtlere kadar düzeltmede yüzde on edebilir. Bu da gayet normal. Biliyorsunuz her zaman ben ortalamaları önemserim. Şöyle beş ve on günlük ortalamalarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi on günlük ortalamamız da şu anda zaten yaklaşık olarak ne zamandan beri buraya dokunmuyoruz. on günlük ortalamamız da kırk altıya gelmiş. kırk sekizdeyiz şu anda. Buradan yüzde beşlik bir düzeltmeyle kırk altıya geliriz arkadaşlar. kırk altıların zaten kırılması da e, önemli bir şeydir. Haftalık olarak baktığımız zaman da kırk iki ve kırk dört e, haftalık ortalamalarımız. Her hafta bakın beş haftalık ortalamaya dokunarak gitmişiz. Bu hafta gitmemişiz. E, eğer buralara artık gelme vaktinin geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. Brent petrolü açalım. Brent petrol geçtiğimiz hafta sert satış yedi. Beklediğimiz gibi oldu aslında baktığınız zaman. Yani Brent petrolde e, normal hareketler bunlar. Ben çok fazla Pet, Brent petrol tarafında yukarı hareket beklemiyorum. Burada da şu bölgenin kırılması önemliydi bana göre. Geçtiğimiz hafta çizmiştik. Bakın burayı kırdıktan sonra buraya bir pullback yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın kırdı, pullback yaptı. Tekrar kapanışta dibe yakın oldu. Kademeli olarak altmış iki. Bakın altmış iki arkasından da elli sekizlere kadar gelecekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde takip etmekte fayda var. Evet arkadaşlar, uzunca video oldu. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.